Kerem Aktürkoğlu. Bir çalım geçtik. Kerem'le şık çalımımız. Arda. Tekrardan Arda'yı görsek. Hadi Arda. Gelir mi bir asist? Arda yapma be. Harika bir gol yedik. Arda geçemedi rakibini. A, faul. Çok tehlikeli bir yerden frikik kazandık. Son saniye artık. Gelir mi bir gol? Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Haftanın maçı, ligin zirvesini doğrudan etkileyecek olan maç. Fenerbahçe Galatasaray derbisine özel bir maç oynayalım istiyorum. Şöyle yapalım. Fenerbahçe ve Galatasaray oyuncularından oluşan bir kadro oluşturalım. Sonrasında o kadroyla sahaya çıkalım. Benim elimde bazı Fenerbahçe ve Galatasaray takımından futbolcular bulunuyor. Öncelikle onlara bakalım. Aynı isimleri değil, farklı futbolcuları alalım. Süper Lig'e özel haftanın maçları oynadığımız hesabımızdayız. Bu hesabımızda haftanın takımlarını oluştururken Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan zamanında futbolcular almıştık. Öncelikle bir onlara bakalım. Aynı isimleri mağazadan almayalım. Liste eylemleri filtrele diyorum. Elimdeki futbolculardan Galatasaray ve Fenerbahçe'de olanları filtreleyelim. Şimdi ligimizi seçecek olursak Galatasaray Kulübü bitti diyelim. Benim hesabımda bulunan isimler bunlar. Biz bu kadromuza bunlardan hangilerini alabiliriz? Icardi Banko alacağız. Mertens'i alalım. Muslera'yı alalım. Torreira, Gomis, Nelson. Seferovic kalsın. Onu almayalım. Tabi Galatasaray, bu kadroya Galatasaray'dan daha farklı futbolcular da ekleyeceğiz. Bizim elimizde Fenerbahçe'den hangi futbolcular var? Hemen şimdi onları da bir filtreleyecek olursak. Fenerbahçe takımı Altay Bayındır. Kalede Muslera, Altay Bayındır var. Enner Valencia, Rossi, Szalai, Batshuayi, Ferdi Kadıoğlu, Zayk, Osayi Samuel. Aslında Fenerbahçe'deki bu isimlerin hepsi durabilir. Zayk bu sezon çok fazla forma şansı bulmuyor. Belki onu da değiştirebiliriz. Takımlardan 9-9 yapalım. 18 kişilik kadro oluşturalım. 9 tane Galatasaray'dan futbolcu olsun. 9 tane de Fenerbahçe'den futbolcu. Belki Zayk'ın yerine farklı bir isim de tercih edebiliriz. Markete geçtik. Elimizde olmayan ve bazı pozisyonlara futbolcu alacağız. Kalede Muslera, Altay var. Orada bir sıkıntı yok. Sol bekte Ferdi Kadıoğlu'nu kullanırız. Sağ beke Galatasaray'dan Boy'u kadromuza katalım. Boy bu sezonda iyi maçlarda çıkarıyor. Filtrele diyelim. Galatasaray takımına geçelim. Kulüp takımları Avrupa, Spor Toto Süper Lig, Galatasaray bitti. Stoper olarak da Szalai ve Nelson vardı. İki tane stoper elimizde bulunuyor. Şimdi buradan hemen sağ bek futbolcumuzu alalım. Kerem Aktürkoğlu'nu da alabiliriz. Nelson, Van Aanholt, Mata, Rashica, Yusuf Demir, Gomis. Şurada aşağı, burada. Sacha Boey'u da kadromuza katalım sağ beke. Savunma hattı aslında tamamlandı. Orta sahaya baktığımız zaman Galatasaray'dan Torreira var. Yanına Fenerbahçe'den Crespo'yu alabiliriz. Crespo'yu ben beğeniyorum.
Galatasaray takımından ofansif orta sahada oynatabileceğimiz Mertens elimizde bulunuyor. İleri uca bakıldığı zaman Galatasaray takımından Gomis falan var elimizde. Buradan birkaç ismi biz kadromuza katalım. Belki 18'in dışında kalacaklar da olabilir. Mesela Rashica oyunda da iyi bir futbolcu. Burada Nelson elimizde var. Michu göbek futbolcusu. Kerem Aktürkoğlu'nu alalım. Anlaş diyelim. Kerem oyunda da etkili bir isim. Daha önce diğer hesabımızda Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın kadrosunu falan kurarken Rashica bayağı etkili oynamıştı Galatasaray kadrosunda. Sergio Oliveira da var. Evet, Sergio Oliveira önemli bir isim. Sergio Oliveira'yı da alalım. Anlaş dedik. Biz biraz fazla alalım. 18'in dışında da bırakabiliriz daha sonrasında. Orta alana takviyeler yaptık. Şöyle bakıldığı zaman Michu orta alan çok şişti. Şöyle aşağılara doğru inelim. Rashica'yı almadık. Rashica'yı bir kadromuza katalım. Elimizde bulunsun. 9800 GP verdik. Rashica'yı da aldık. Onun dışında savunmaya belki futbolcu alabiliriz. Leo Dubois var. Sağ bekte ve sol bekte. Sol bekte kullanırız. Zorda kalırsak kullanırız. Abdülkerim Bardakçı stoper futbolcusu. Bir tane stoper alalım. Elimizde bulunsun. Galatasaray'dan şimdilik bu isimleri aldık. Şimdi Fenerbahçe tarafına geçelim. Orada da birkaç ismi alalım. Elimizde Fenerbahçe'den birçok futbolcu bulunuyordu. Onların aynısını almayalım. Onları pas geçelim. Batshuayi vardı. İrfan Can Kahveci'yi alalım. Bulunsun elimizde. İrfan'ı birçok farklı yerde de kullanabiliyoruz. Rossi vardı ama belki Rossi'yi kullanmayız. İleri uçta farklı isimleri kullanabiliriz. Zayk var ama defansif orta saha Willian Arao var. Arao'yu alalım. Crespo'yu alacağız. Fenerbahçe'den Crespo'yu almamız lazım. Ben ilk 11'e Crespo, Torreira düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman Alioski var sol bekte. Lincoln var. Serdar Aziz. Doğru, Serdar Aziz de alalım. Dursun. Hemen Serdar Aziz'i de kadromuza kattık. Crespo'yu henüz ulaşamadık. Crespo'yu göremedik. King Gustavo Henrique. Crespo burada. Crespo'nun tabi seviyesi ilerleyen dönemlerde yükselecektir. Fenerbahçe çok uygun fiyata kendisini aldı. Fiyatını bayağı bir katladı. İyi performans sergiliyor. Crespo'yu da kadromuza kattık. Burada aşağılarda tabi seviyeler düşüyor. Aslında Arda Güler'i de almak lazım. Arda'yı biz kadromuza katalım. Belki de derbide oynatılmaz ama biz belki oynatırız. Arda'yı alalım. Şimdilik kadromuzda bulunsun. Epey bir futbolcu aldık. Şimdi bunlardan bazılarını eleyeceğiz. Bir 18 oluşturacağız. 9 Galatasaray'dan 9 Fenerbahçe'den olacak şekilde 18 kişilik kadromuzu oluşturalım. Kadromuzu oluşturduk arkadaşlar. Fenerbahçe'den 9, Galatasaray'dan 9 futbolcu tercih ettim. 18 kişilik kadroyu öyle oluşturduk. Kalede Muslera ya da Altay'dan birisini kullanmamız gerekiyor. Şöyle yapalım istiyorum. İkisi de iyi kaleci, takımlarının as kalecileri.
İlk yarı Altay Bayındır oynasın. İkinci yarı devre arasında Muslera'yı alalım. İkisi de 45 dakika oynamış olur. Kale bölgesinde elimizde ikisinin de seviyesi aynı. Birer devre ikisine de süre veririz. Baktığımız zaman sağ bekte Sacha Boey'u kullanacağız. Stoperlerde Nelson Salah'ı ve sol bekte Ferdi Kadıoğlu. Ortada Crespo Torreira ikilisi. Önlerinde Icardi, Valencia'yı, Enner Valencia'yı sağ açıkta daha iyi kullanabiliyoruz. Oyuna göre sol açıkta seviyesi düşüyor. Sağ açık, santrafor, gizli forvet, sağ kanat pozisyonlarında daha etkili. İleride Icardi, Kerem Aktürkoğlu. Yedeklerde de hamle futbolcularımız var. Santrafor olarak Batshuayi. Onun dışında sol açıkta Rashica, sağ açıkta İrfan Can Kahveci. Orta alanda tabi Arda Güler'i de aldık. Belki maçta süre bulamayabilir ama biz kendisine süre verebiliriz. Göbek futbolcusu Oliveira ve yanında Dos. Arao da, hatta Arao'yu biraz daha güçlendirebiliriz. İki tane ilerleme puanı da kalmış. Form durumuna göre kullanabiliriz. Maç öncesi eğer formsuz gelme durumu olursa ya da en kötü ikinci yarıda hamle olarak kullanacağız kendilerine. Bu kadromuzda şimdi derbi özel oluşturduğumuz Fenerbahçe Galatasaray kadrosuyla şimdi maça çıkalım. Takım olarak da ben Türkiye milli takımını seçtim arkadaşlar. Ne Fenerbahçe ne de Galatasaray, ikisinden birini seçmedik. Türkiye milli takımının formasıyla sahaya çıkacağız. Önce bir form durumuna bakalım. Enner Valencia formsuz geldi. Batshuayi de formsuz. Fener'in hücumcuları formsuz şimdilik ama böyle başlayalım. Rakibe bakalım. 4-3-1-2 ile geliyor. Çok iyi de bir kadrosu var. Kendisini de bekletmeyelim. Rakip Fenerbahçe miydi acaba? Onu göremedim. Dikkat edemedim. Sanki Fenerbahçe gibi gördüm. Fenerbahçe'de ise şöyle bir durum var. Formalar karışıyor. İnşallah üstü kırmızı olan forma bize denk gelir.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Evet. Türkiye Fenerbahçe karşılaşmalarında biz beyaz ağırlıklı formayla çıkınca Fener de beyaz ağırlıklı formayı giyerse işte bu formalarda ben genelde karıştırabiliyorum. İnşallah pek karıştırmayız. Icardi vuruşuyla başladık. Crespo, Ferdi Kadıoğlu, solda Kerem Aktürkoğlu. Çalım hareketiyle geçtik. Kerem'le gidiyoruz. Şurada bir koşu var. Crespo'nun koşusu. Hadi son anda müdahale. Baskımız kapamadık. Şimdi geride boşluk verebiliriz. Lampard. Boylu ortayı kapattık. Sağa döndü rakibimiz Mbappe. Şut açısı vermeyelim dedik. Son anda Ferdi Kadıoğlu. Top rakibimize dönerek kötü bir vuruş. Sacha Boey. Kaleci Altay Bayındır. Dönen top Haaland. Taça yolladı ama Sacha Boey'dan pas hatası geldi. 2'dir hata yapıyor Sacha Boey. Ferdi. Crespo. Tekrardan Kerem'i görsek. Crespo Kerem de koşuyor. Crespo'yla değil de pası verelim. Kerem'le girelim. Hadi Kerem. İçeri doğru pasımız Icardi'ye gelmedi. Rakip kaleci Menyan. Lampard.
Eyvah, arkayı kaçırmayalım. Haaland. Haaland'ın şutu kaleci Altay Bayındır. Dönen top. Şu topu almamız lazım. Yine rakipte. Ayağından açtı. İlk yarıda Fenerbahçe'nin 5 tane şutu var. Bizim hiç şutumuz yok. Devre arasında demiştik ki Muslera'yı oyuna alacağız diye. Şimdi Muslera'yı alalım oyuna.
Hello attendees, this is a children's announcement.
Muslera'nın formu da normal. Enner Valencia'nın yerine Michy Batshuayi'yi alalım.
Please keep your eyes on your children during the match at all times.
GF yapalım ama. Batshuayi GF şeklinde oynasın. İkinci yarıya Fenerbahçe başlayacak.
Number 1, number 13, coming on the field, number 12, number 23, Michy Batshuayi.
Mbappe'nin vuruşuyla başladı. Çok tehlikeli. Uzaklardan şutu kaleci Muslera. Üzerine gitti. Doğrudan Icardi'ye atsak. Icardi'ye ulaşmadı. Dönen top bizde. Mertens. Ortayı görsek. Alderweireld dönerek pası. Kerem Aktürkoğlu. Bir çalım geçtik. Kerem'le şık çalımımız. Ortamız Michy Batshuayi'nin kafası 1-0. Michy Batshuayi devre arasında oyuna soktuğumuz isim 1-0 bizi öne geçirdi. Asist Kerem'den, gol Batshuayi'den. Bu sezon çok formda Batshuayi. Icardi. Faul var. Mertens, bekimiz Ferdi. Kerem bir çalım hareketi yine geçti. Kerem'le ortamız ulaşmadı Batshuayi'ye. Lampard. Eyvah, çok büyük boşluk var. Mbappe. Salah'ı engellemen lazım. Mbappe'nin kenardan şutu az farklı bu. Çok tehlikeli geldi rakip. Çok tehlikeli. Yetişemeyiz. Mbappe'ye oyunda yetişecek futbolcu yok. Vurdurmamak lazım. Vurdurmayalım. Salah'ı çok iyi müdahale. Aşağıya görelim. Ferdi'nin pası. Mertens. Ferdi Kadıoğlu bir çalım hareketi çok klas. Ferdi ile gidiyoruz. Alderweireld de geliyor karşımıza. Bir çalımda Alderweireld'e atamadık. Kerem'in çalımları çok güzel. Ama artık yorulmuş olabilir kendisi. Şimdi bir oyuna müdahale yapalım. Evet. Neredeyse çoğu futbolcumuz yoruldu. Yorulmayan isim yok gibi. Kalede Muslera, Batshuayi. Hızlı hamleler yapalım. Sol aşağı Rashica'yı aldık. Ofansif orta sahaya Arda Güler'i alalım. İrfan'ı sağa alalım. Her hamle şansımız kalmadı. 5 hamleyi de yaptık galiba. Evet, yapmışız. Kapan isim Ferdi'ye verdi.
Mauro Icardi.
Crespo ver pası.
Coming on the field, number 11,
Arda. Tekrardan Arda'yı görsek. Hadi Arda. Gelir mi bir asist? Arka tarafta İrfan'ın kafası, çok net pozisyon.
number 17.
Arda Güler'in de asistini yedi. İrfan Can Kahveci. Menyan. Aha, kısa çıktı. Bize çarptı top. Kontrol edemedi İrfan Can. İkidir net pozisyonu kaçırdı. Arda verir mi pasını verdi. Sacha Boey. Sacha topa hala durdu yerinde. Arda kazandı topu. Torreira. Sağda Sacha. Arda.
İrfan geride kaldı. Lampard. İttik ama topu kazanamadık. Arda Güler Lampard'a yapıştı. Aşağı doğru dönelim. Şimdi Sacha Boey offside'deki adama mı gidecek? Maç bitti. 1-0. İlk yarıda rakibimiz çok etkiliydi ama ikinci yarıda biz daha etkiliydik. Pozisyonlara girdik. Şöyle bakıldığında rakibimizin 7 şutu var.
We come to you now with a quick request for support for our charity fund, Champion Football.
Bizim 2 şutumuz varmış. Ben 3. 3 şut zannediyordum ama 2 tane şut çekmişiz. Biri kaleyi buldu, o da gol oldu. Rakibimizin 3 tane isabetli şutu var. 2 kalecimiz de gole izin vermedi. Oyuncu derecelerine bakıldığında Başray golü atan isim, maçın adamı seçildi. Asisti yapan Kerem 7 dereceli ikinci. Altay Bayındır, Torreira, Salah'ı gibi. Deplasmana bakalım. Gvardiol rakipte stoperler yüksek derece aldı. Savunma futbolcuları. Bizden bayağı güçlü bir rakibimiz var. Kullanıcı adında Ahmet de vardı. 63. 63 nerenin plaka koduydu hatırlayamadım. Baktık formsuz futbolcularımız çok. Torreira yerine Sergio Oliveira'yı alabiliriz. Stoperimiz yoktu. Sağ bekimiz de yok. Şimdilik böyle başlayalım. Rakibe bakalım. 4-1-2-3 dizilimiyle geliyor rakibimiz. Yedeklerde de bu isimleri var. İleride Mbappe'si, Neymar'ı, Mane'si vardı. Etkili 3 ismi. Savunmamızın işi zor olacak. İki tanesi de formsuz kaldı. Manchester United, Galatasaray, Fenerbahçe karmasına karşı Mbappe santradan gol yemeyelim. Mertens engelle. Mertens golü kurtardı adeta. Havadan pası Ferdi Kadıoğlu. Solda bir boşluk var. Yollasak arapasını. Miguel Crespo. Kerem tekrardan Crespo'yu görsek. Crespo. Hadi güzel bir orta. Icardi'nin kafası 1-0. Çok iyi çıktık. Solda çok büyük boşlukları vardı. Verkaçlarla ilerleyerek gittik. Crespo'dan harika bir orta. Icardi aldı at dedi. Icardi'den net bir vuruş. 1-0. Enner Valencia. Sergio Oliveira tek pası veremedi. De Jong savunma arkasına koşu yapan isim ama Salah'ı. Havadan çok uzun atamadı. Neymar şut çektirmemek lazım. Neymar'ın şutu yapma be. Harika bir gol yedik. Neymar gole çok erken cevap verdi. Mükemmel bir gol attı. O top nasıl yükseldi, nasıl indi? Ya bunu hiçbir kaleci kurtaramazdı herhalde oyunda. Süper vurdu.
Goal!
Kaleci öndeydi.
After 10 minutes is number 20,
Yüksekten geldi. Rakibimiz erken ve çok güzel bir cevap verdi. 1-1. Dakika daha 11. Hadi Salah'ı. Büyük bir boşluk. Dybala. Son anda müdahalemiz. Rakip yine şut çekti. Top rakibin önünde kaldı. Paslara basmamıza rağmen bir türlü oyuncular pası vermedi. Şurada top rakibin önünde. Topu ararken hemen şut çekti rakibimiz. 2-1 öne geçti.
Fenerbahçe Galatasaray karması şu an 2-1 geride. Neymar. Çalım hareketleri Neymar'dan. Orada geldi adamımız. Kimdi göremedim ama oraya kadar. Mertens geçtik. Şu ortada boşluk var. Icardi. Hadi yapıştır gelişine Icardi. Yapma be Icardi. Vuracaktın orada. Dudak uçuklatan denedik. Geç kaldı. Çok ama çok da boştu. Vurması lazımdı. Çalım deneyecekti Enner Valencia. Kaparız. Aldık. Tekrardan Icardi'yi görsek.
There will be 1 minute added time.
Hadi be Icardi. Hadi be, o yetişemedi. Pas da kötü attı orada oyuncumuz. Icardi'nin önüne iyi bir pas yollayamadı. Çok büyük boşluk vardı. 2-1 ilk yarıyı geride kapattık. Rakibimiz 1-0'dan geldi. Bir şutumuz var. Rakibin iki şutu var. Şimdi dediğimiz gibi kaleciyi değiştirelim. Bir yarı Altay Bayındır, diğer yarı Muslera olsun.
We are glad to inform you that today's match day programs are available.
Şimdilik kalsın. Hatta İrfan Can Kahveci ile değiştirelim. Kerem aldı. Geçti pasımız. Mertens. Şuradaki isim Icardi. Hadi yapıştır Icardi. Icardi'nin mükemmel şutunu harika kurtardı kaleci. Topun başında İrfan. Güzel de çizdik. İrfan'ın ortası. Kaleci Menyan tekeliyle. Ah Menyan ah. Dakikalar 50'ye doğru geldi. 2-1. Bu sefer sağ ayaklı Mertens. Mertens'in ortası. Kerem'in kafası olmadı. Saşa. Çok güzel açın. Saşa'nın şutu füzesi. Menyan. Ayağıyla kurtardı. Top da son anda döndü. Birazcık daha döneydi. Harika vurdu Sacha Boey. Mertens şu ceza alanı dışındakilere yollasak. Hadi güzel bir şut gelir mi? Saşa. Saşa vurdu. Sacha Boey bu sefer kaleci. Aa, kaleci Dida'mış. Ben sürekli Menyan diyorum bu adama. Dida bu kaleci. İsme bakmadan tipe bakaraktan konuştuk. Orada iyi düşündü. Nelson'dan kalecimize dönelim. Arda'nın pası. Rabiot. Dybala. Artık son dakika. Lionel Messi orada kaptık. Hadi be son anlar.
4 added minutes has been indicated.
Sacha Boey. Şu kim? Arda Güler. Arda geçemedi rakibini. A, faul. Çok tehlikeli bir yerden frikik kazandık. Son saniye artık. Arda'ya yapılan faul, frikik. Elimizdeki en iyi duran topçu kimse onunla kullanalım. Evet, 78 var burada İrfan Can. Evet, İrfan Can'la kullanacağız. Gelir mi bir gol? 2-2 için. Rakip çekti oyuncuyu ve ekranı değiştirsek. Abi şuna bir pas atsak geçerse gol. Rashica. Rashica ile 2-2'ye getirdik. Rakip oyuncuyu çekti. Offside'ı bozdu. Bomboş. Rashica ile son saniyede beraberliği kurtardık. 2-2'ye geldi ama yenilgiyi de hak etmemiştik. İyi de oynamıştık. Aa, hakem bitirmedi.
Hadi be. Galipli olmak için geleceğiz. Rashica'ya ver. Olur mu 3-2? Rashica. Güzel ortala. Rashica'nın ortası. Bir kafa vuruşu yapma be. 3-2 maçı alabilirdik. Çok net pozisyon kaçtı. Ama olsun. Yani maçın hakkı beraberlikti diyebiliriz. Rakip de iyi oynamıştı. Güzel de kadrosu vardı. Biz de iyi oynadık. Oyuncu değişikliklerimizden de sonuç aldık. Frikikten yaptığımız organizasyonla golü bulduk.
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale at any
2-2'ye getirdik. 6 şutumuz var. 5'i isabetli. Bir tane faul yapmışız. Yazık yapayım 3 tane faul. Çok fazla pas yaptık. Başarılı pasımız da fazla. Rakip kaleci Dida önemli kurtarışlar yaptı. Oyuncu dereceleri dediğimizde Mbappe 7.5, Neymar 7 rakipte. Kaleci Dida 6. Ben birkaç pozisyonda Dida'ya Menyan Menyan dedim. Çünkü rakiplerde de çok Menyan görüyorum. Menyan zannettim. Tipte biraz esmer olunca. Bizde Icardi 7, İrfan Can Kahveci 7, Rashica 7, Crespo 6.5. Ya aşağıdaki isimler düşük derece ama bunlar da kötü oynamadı. Bunlar da iyi oynadı. Fenerbahçe Galatasaray maçına özel iki takımdan da oyuncular tercih ederek kadro kurduk. Eğlenceli maçlar oldu. Özellikle de son maç çok çekişmeliydi. Son saniye uzatmalarda golü bulduk. Hatta öne de geçebilirdik. Güzel farklı bir tatlı maç oldu. Derbi ile alakalı sizler de tahminlerinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sonuç sizce ne olur? Ben bir Beşiktaşlı olarak şöyle maçla alakalı tahminimi paylaşacak olursam ben beraberlik, 1-1'lik bir beraberlik olur diye düşünüyorum. Ama genelde tahminlerim benim çok kötü çıkar. Sizler de lütfen yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.